Yalancı su böreği. Malzemeler: makarna haşlanmış, bir paket hava, lor kaşar, yumurta, tereyağı. Yumurtanın içine biraz hemen sıvı yağ aktaralım. Tek elle yapılan yalancı su böreği. Hem de kaç dakika bakacağız. Rekor. Bu bir rekor da olabilir. Bu short videosunda bir rekor da kırabilecek miyiz bakalım. Hemen makarnayı alıyoruz. Ocağımızın altını biraz kısalım. Önce bir şu yumurtayı mı çırpsak? Yumurtayı çırpalım. Biraz tuz koyalım. Evet. Yağ koyduk, sıvı yağ. Tereyağı da bırakacağız. Şimdi ya da tava kızdı. Tek elle de ancak bu kadar. Şimdi güzelce bunu yaydık.